Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi diğer kanalıma yükledim ama burada kapak resmi de koyarak yüklediğim için burada yeni bir kanal oluşturuyorum arkadaşlar. Diğer kanalda kapak resimleri koyamıyorum bir sorun olduğu için kanalımda. Burada da kapak resimleri koyabildiğim için böyle seviyorum da hoşuma da gidiyor kapak resimleri olan videolar. Şimdi kapak resmi de olarak bu videomu da bu kanala yükleyeceğim. Belki ileriki zamanlarda bu kanaldan da devam etme şansımız olabilir. Şimdi o yüzden bu kanalda böyle diğer kanala çektiğimiz videoları yedekleyeceğiz. Bu oyada şu ipi şöyle çekerek esnetirseniz arkadaşlar, bakın esneme payı var bu iplerde. Bu motifleri yaparak bu ipi biraz esneterek inceltiyorsunuz. O şekilde yaparsanız daha güzel düşüyor motifleri. Şimdi modelimizi görelim. Modelimiz bir iğne oyası, iğneden tığa model. Modelimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok zarif ve güzel oldu. Şöyle gösterelim. Modelimiz bu. Bu modelin yapım aşamasını göstereceğiz. Sizler de o sırada videomuza bir beğeni, abone değilseniz de abone olarak destek verebilirsiniz. Haydi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi ben bir açık bir koyu kullandım. Şimdi ilk başlarken diye başlayalım işimize. İlk başlarken 8 tane tığ battı yaparak başlıyoruz. Bakın 1, 2, 3 olmuş. 8 tane yaparak başlıyorum. İpimi tığ battısına sabitledim. 4 zincir çektim. Benim elim sıkı 4 çekiyorum. Sizler 3 de çekebilirsiniz. 1, 2, 3, 4. Yandaki tığ battıya kapattım. 1, 2, 3, 4. Yandaki tığ battıya kapattım. 1, 2, 3, 4. Yandaki tığ battıya kapattım. Bir sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir kez daha yapıyorum. Yandakine kapattım. 8. 8 tane tığ battı yaptım. Şimdi burada bir zincir çekip başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. 2 çektim, 2 çektim. Dibinde bir yuva oluşturduk.
12 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dibindeki oluşturduğum yuvaya girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip dönüş yaptım. 12 adet zincirimin içerisine girip ortasında kapattım. 9 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 dönüş yapıyorum. Hemen dibindeki sık iğnenin içerisine girip 9 adet zincirimi sabitledim. Tekrar 7 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Dibindeki yuvama girip kapattım. Şimdi dibindeki yuvama bir de sık iğnesi yaptım. İşlem bu. Ne yapıyorum? Yine 8 tane tığ battı boşluğu veriyorum. 4 zincir yandaki tığ battı kapattım. Bu 1. 1, 2, 3, 4 zincir. Yandakinde kapattım 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Yandakinde kapattım 3. 4 adet zincir yandakinde kapattım 4. 5, 6, 7 ve 8. 8 tane tığ battı boşluğu verdim yine. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bu noktada bir zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. Dibindeki yuvaya girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir dönüş yaptım. 12 adet zincirimin ortasında kapattım. 9 adet zincir dönüş yaptım. Dibindeki sık iğne içerisine girip kapattım. Tekrar 7 adet zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya girip kapatıyorum. Buraya bir de sık iğnesi yaptım. Aynı yuva içerisine. Bu şekilde dallarımızın hazırlığı. 4 zincir yandaki tığ batta kapattım. Bu bir. Yine 8 tane tığ battı boşluğu vereceğim. Bakın bu şekilde ve yine dalımı yapacağım. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Renkli ipimi alıyorum ve tığıma sabitliyorum. Bu tarz modellerde ipi esnetirseniz arkadaşlar şöyle çekerek daha güzel oluyor. Şimdi 1, 2, 3, 4. tığ battıya giriyorum.
İpimi sabitliyorum bakın. 1, 2, 3, 4. de. 1, 2, 3, 4 zincir çekip yanda kapattım. Bu 1. 1, 2, 3, 4 zincir çekip yanda kapattım. Bu 2. 1, 2, 3, 4 zincir çekip yanda kapattım. 3. 3 tane yuva yaptık. Şimdi 10 adet zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dönüş yapıyorum. İlk baştaki yuvaya girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir dönüş yaptım. Yine dibindeki yuvaya girip kapattım. Burada kenarda bir kirpi yaptık. Böyle kiprik, kirpi. 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın devamındaki yuvaya giriyorum. Bu zincirle beraber yuvanın içerisine girip zincirle beraber üzerinde kapatıyorum. Bu birinci yuvam. 4 zincir çekip devamındakine kapattım. Bu da ikinci yuvam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip kapattım. 7 adet zincir çekiyorum tekrar. 3, 4, 5, 6, 7 dönüş yaptım. Dibindeki yuvaya girip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip devamındaki yuvaya girip kapattım. 1 oldu. Tepede bir tane kaldı. 4 zincir çekip dönüş yapıyorum. Bakın son dibinde son yuvamız var. Girip 4 zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip dönüş yaptım. Dibindeki son yuvamız zaten buraya kapattım. Bu şekilde bir dağ yaptık burada. Şimdi 8 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradaki 9 zincirli tepeme girip 8 adet zincirimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim, girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. 8 zincirin ortasında kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip dönüş yaptım. Yuvaya girip kapattım. Şimdi 12 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Dönüş yapıyorum. Bakın ilk 8 zincirli yuvamız vardı ya, buraya girip şöyle kenarından kapatıyorum.
16 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 dönüş yaptım. Şöyle elimizle biraz toplayalım. 16 zinciri yeşil yuvama girip kapattım. Bakın bir tane yaprağımız hazır. Şimdi ne yapıyorum? 8 adet zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yuvaya girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Dönüş yaptım. 8 zincirin ortasında kapatıp tekrar 8 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Şimdi 12 adet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dönüş yapıyorum. Bakın bunu ilk 8 zincirli yuvada kapatıyoruz. İlk 8 zincir çekmiştik ki o yuvaya girip şöyle kenar kısmında kapatıyorum. Şimdi 16 adet zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Dönüş yaptım. Yuvaya girip kapattım. İkinci yaprağımız da hazır çiçeğimizin. Son yaprağımız için 8 adet zincir. Yuvaya gir, kapat. 4 zincir dönüş yaptım. 8 zincirin ortasında kapatıp tekrar 8 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Şimdi 12 adet. 11, 12 dönüş yapıyorum. İlk 8 zincirli yuvama şöyle edelim. Bakın. İlk 8 zincirli yuvama girip şöyle kenarında kapattım. Tekrar 16 adet zincir. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16 dönüş yap. Yuvaya girip 16 adet zincirimi kapattım. Şimdi burada bir zincir çekip ipimizi kestik. Bakın kalıp gibi oldu. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten. İnşallah sizlerin de beğendiği bir model ve anlatım olmuştur. İnşallah da anlatabilmişimdir. Bakın. Buradan da iplerimizin fazlalığını temizliyoruz.
Evet. Modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.